Kursunlu Selalesi Antalya'nın Aksu ilçe sınırları içerisinde, kent merkezinden yirmi iki kilometre uzaklıktaki Kursunlu Selalesi Tabiat Parkı içerisinde yer alan bir doğa cenneti. Anadolu'nun doğal güzelliklerinden olan Kursunlu Selalesi, görülmeye değer doğal güzellikleri, doğası ve dinginliğiyle insanı kendine çeken büyüleyici bir yer. Yaz dönemi boyunca günde en az bin beş yüz kişinin ziyaret ettiği şelale, yılın diğer aylarında da Antalya'nın en çok ilgi gören yerlerindendir.
Bugün Kursunlu Şelalesi'ndeyiz. Oldukça yüksek bir ses var burada. İnanılmaz bir su akışı var. Yılın en sert zamanı geçiyor şu anda. Suyun en çok olduğu zaman. Gördüğünüz gibi şelale bildiğiniz ağlıyor. Sesinden sesimi belki duyamıyor olabilirsiniz. Ee, olabildiğince bağırmaya çalışıyorum. Burası Antalya Kursunlu Selalesi. Çok uzak bir yer değil. Gelinmesi, görülmesi gereken bir tabiat parkı. İçeride e, rahatlıkla e, trekking yapabiliyorsunuz. E, fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir doğası var. İçeride oturup e, çay kahve içebileceğiniz, kahvaltı yapabileceğiniz bir e, mekan da mevcut. O yüzden e, çok rahat edebileceğiniz bir yer. E, doğa severlerin yine çok seveceği bir nokta burası. Size ayrıntılarıyla göstermeye çalışacağım.
Antalya'nın bu doğa harikası, on sekiz metre yükseklikten dökülen ve küçük şelaleciklerle birbirine bağlı yedi küçük göletten oluşuyor. Doğal güzellikleriyle yeni evlilerinde gözdesi bu tabiat parkı.